Değerli anneler babalar, hayatın en önemli evresi okul öncesi eğitim dönemindeki evredir. Duygusal gelişim, psikomotor gelişim, bilişsel gelişim çok önemli olduğu için zengin uyarıcıya ihtiyaç duyulan bir dönemdir. Bu dönemde de en iyi örgütlenmiş oyun kurumu olarak nitelendirdiğimiz okul öncesi eğitim kurumlarının önemi çok büyük. Okula başlamadan önce her çocuğun en az bir yıl okul öncesi eğitim kurumuna gitmesi gerekmektedir. Bunun haricinde de üç yaş ile altı yaş arası okul öncesi eğitim kurumlarına giden çocukların gelişimleri daha önde olacaktır. Okul öncesi eğitim kurumları çocuk merkezlidir. Yaparak, yaşayarak öğrenmeyi esas alır. Çocuk toplu yaşam ilkelerini okul öncesi eğitim kurumlarında öğrenir. Beraber yemek yemeyi, beraber uyumayı, sıra vermeyi, söz hakkı beklemeyi, ben ve başkası kavramlarıyla çocuk kendi eksilerini ve artılarını yaşayarak görür. Ehil, uzmanlaşmış insanların yönettiği kurumda e, sağlıklı psikososyal ve fizik ortamda mümkündür bu gelişimler. Okul öncesi eğitimin önemine kısaca değinmiş olduk. Bir sonraki videomuzda devamından bahsedeceğiz. Sevgiyle kalın.